Herkese merhaba PES severler. Yepyeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz. Euro 2024 yaklaşırken bir Euro 2024 serisi yapalım. PES 2021'de yapıyoruz tabii ki de bunu. Euro 2020 formatıyla Euro 2024. Hemen bir oyun planımıza göz atalım. Kadromuza bir göz atalım. Mert Günok ve Uğurcan Çakır kalecilerimiz. Mert Müldür, Zeki Çelik sağ bek, Cenk Özkaçar, Çağlar Söyüncü, Ozan Kabak, Abdülkerim Bardakçı stoperlerimiz. Ferdi Kadıoğlu ve Eren Elmalı sol beklerimiz. Orkun, Berat Özdemir göbekte oynayacak oyuncularımız. Ofansif orta sahada Hakan Çalhanoğlu var, Yusuf Yazıcı var, Arda Güler var. Sağ açığımızda İrfan Can Kahveci var, Cengiz Ünder var. Sol açığımızda Kerem Aktürkoğlu var. Hakan'ı da orada yine oynatabiliriz. Ve santrforlarımız Semih Kılıçsoy, Cenk Tosun, Kenan Yıldız, Bertuğ Yıldırım, Barış Alper yine aynı şekilde onu da sola açığa alabiliriz. Vesaire vesaire. Kadromuz Enes Ünal var. Onları da şöyle yapalım. Kadromuz şu anlık bu şekilde. Şöyle hemen müsabaka bilgisini de göstereyim grupları. Grupları aynı ayarladım. Şu anda çekilen gruplar. Hemen bir oyun planımıza maçtan önce bir bakalım. Mert Günok iyi. Sağ bekimizde Mert Müldür var. Çağlar Cenk. Cenk iyi değilmiş. Onun yerine Abdülkerim'le başlayalım. Abdülkerim iyiymiş. Kerem iyiymiş. Hemen Kerem'i alalım. Arda Güler serisine biraz ara veriyoruz. Kısa bir ara diyelim. <laughs> Bir milli takım serisi sıkıştırıyoruz Arda Güler'in yerine. Arda Güler kanalın en sevilen serilerinden biriydi. Fakat son zamanlarda zaten sezonu bitirmiştik Arda ile. Yeni sezona başlayacağız. Ama ona kısa bir ara verelim. Bir milli takım diyelim. Ondan sonra tekrar Arda'ya döneriz. Arda'mızı tabii ki bırakmayacağız. Ve mücadeleye Cenk Tosun'un vuruşuyla milli takım başlıyor. Haydi milli takım, saldır milli takım diyoruz. Bu sezon gerçekten çok şey bekliyoruz milli takımdan. Özellikle bu jenerasyon gerçekten çok yetenekli. Gerçi öncekileri de öyle diyorduk ama <laughs> pek öyle olmadı. Orkun, biraz paslı oynamak istiyorum. Takıma alışık değilim. Şöyle biraz paslı falan gidelim. Kerem. Kerem. Orkun'a döndü Orkun. O da Hakan'a döndü Hakan. Bıraktı şimdi Mert Müldür'e. Mert Müldür. Cengiz de oynadı hocam, orada bir faul vardı. Cengiz'den bir çakım Guerreiro'ya. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz soluna çekti. Cengiz dışarıya döndü Hakan'a. Hakan ya üzerinde. Hakan dışarıya. İlk tehlikeli atak bizden geldi. Cengiz Ünder Hakan Çalhanoğlu işbirliğiyle ileriye oynayalım biz. Gönder Mert ileriye. Cenk Tosun indirir misin onu? Maşallah Ruben Dias uçtu ama Kerem'in önüne uçtu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem sol kanatta gidiyor. Kerem gidiyor. Nelson karşısında geldi. Kerem attı çalımı Nelson'a. Yaptı orta içeriye arka direğe. Cengiz Ünder vuracak, vuramadı. Dönen top. Hakan bastı gazı, aldı topu. Atağımız devam edecek. Çekti Hakan geriye sakin. Şimdi bıraktı Cengiz'e. Cengiz oradan bir plase denedi ama. Ah, ah geçmedi. Hocam iyi başladık. Maça iyi başladık. Bunu devam ettirmemiz lazım. Ronaldo'ya dikkat edelim yeter. Ruben Dias. William Carvalho. Bıraktı şimdi Bruno Fernandes. O da bıraktı diyecektim ama Ferdi girdi araya. Aferin Ferdi. Şimdi Salih Özcan'a. Salih Özcan. Bruno Fernandes yanında hop klas bir hareket. Salih Özcan'dan klas hareket. Salih. Salih gidiyor. Şimdi Ferdi'ye bıraktı. Ferdi Kadıoğlu. Çekti Ferdi. Klas çekti Ferdi. Girdi içeriye. Şimdi bıraktı Salih'e. Ya üzerinde. Salih plase ama yine Pepe. Tamam, top bize Orkun. Dön şimdi sola Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi. Orkun içeride. Ferdi. Tamam Orkun. Orkun. Ah be geçmedi. Dur, kontra geliyorlar. Hayır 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 Çağlar kapat Çağlar Çağlar ya. Ya biliyordum var ya. Ya bu kadar baskılı oyuna bir halt olacağını biliyordum. Ya biliyordum orada saçmalık olacağını da. Çağlar burada senin bu adamı yiyip bitirmen lazım ya. Ya baksana şurada baksana adam seni bir itekledi geride kaldı. Çağlar yapma Çağlar. Neyse olsun sıkıntı yok. Orkun. Haydi çocuklar. Kerem'e döndü Kerem. Kerem. Nelson geldi. Kerem. Şık bir hareket. Kerem. Çekiyor Kerem. Şimdi Ferdi bindirdi yanında. Çok güzel Ferdi. Tut onu Ferdi. Tut. Tuttu çok güzel tuttu. Hop çekti Ferdi. Klas. Yaptı ortayı Ferdi. Hakan vur kafayı. Ah be. Biz daha iyi oynuyoruz şu anda. Ruben Dias. Bıraktı Bruno Fernandes. Pepe. Pepe hata geldi, çok iyi geldi hem de. Kerem bıraktı Cenk'in önüne. Cenk gelişine Cenk. Patricio. Ya arkadaş. Önde prese devam. Önde baskıyla hata yapacaklar. Hakan senden falsolu bir korner istiyorum. Yaptı orta içeriye. Salih orada ama Ruben Dias atak devam edecek. Kerem. Kerem döndü Ferdi'ye. Ferdi bıraktı Salih. O da bıraktı Mert. O da bıraktı Cengiz. Mert kaçıyor. Şimdi Mert'e. Mert bu kadar kötü top kontrol edilirdi. Mert o kadar da kötü ettin yani. Bir daha adaş olacağız ya. Yapma gözünü seveyim. Hakan diyorum şey Ronaldo Salih helal olsun Salih. Ama Çağlar ya. Çağlar bugün iyi değilsin ha. Ben onu sana söyleyeyim. Sıkıntılısın yani. Oho. Aga Çağlar ya. Çağlar yedi bitirdi beni ha. Andre Silva aferin bardakçı. Helal olsun. Yürü şimdi. Çık ata. Çık çok açma. Çok açma. Tamam biz de biz de biz de biz de. Aa Hakan öndeki topu alamıyor. Enteresan. Bir yapay zeka müdahaleleri seziyorum ama hocam ben varım burada. Hakan, Cenk çok iyi. Kerem al Kerem yürü ya. Semedo kim Kerem? Dokun ama. Salih kapat. Müthişsin Salih. Şimdi Kerem aldı. Haydi Kerem. Dön şimdi Cenk Tosun'un önüne. Cenk Tosun gidiyor.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Oho oho oho. Aha aldı Orkun aldı. Ya hayır ya bunu kabul etmiyorum hocam. İşte bu yapay zeka müdahalesi. Vallahi da billahi da bu yapay zeka müdahalesi ya. Ya böyle bir şey <laughs> olamaz ya. William Carvalho. Bernard. Anasını satayım pis geliyorlar. Andre Silva. Of bu çok pis, bu çok pis, bu çok pis, bu çok pis hocam. Hissettim. Orta geldi. Bak Çağlar. Tamam o Ronaldo da. Gözünü seveyim. Yapma. Ve ikinci yarıya Portekiz'in vuruşuyla başlanıyor. Haydi çocuklar. Yani ilk yarı birazcık daha iyi taraf bizdik. Ama işte Portekiz buldu mu atıyor. Biz atamıyoruz nedense. Sağda Semedo var. Semedo. Anasını satayım. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'ten Ronaldo'ya. Ronaldo bıraktı Andre Silva. Çağlar kapat önünü Çağlar. Çağlar kapatana kadar önünü. Çağlar valla çıkarırım ha. Açık söylüyorum bak çıkarırım bak. Beni delirtiyorsun ha.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Bir şey yapar gözünüzü seveyim. Bruno Fernandes dikkat Hakan. Alın onu çocuklar. Heh, tamam şimdi kontra. Hadi kontra kontra kontra. Çık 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 çık. Çık Hakan çık. Çok iyi dokundu. Şimdi Kerem aldı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Ama Cenk kaçacaksın sen araya orada. Oo Cenk de kötü bugün. Ben söyleyeyim. Çağlar.
Hocam çok pis geliyorlar ya. Mert Müldür kapat. Helal. Helal helal helal. Tamam. Kullandı şimdi Bruno Fernandes. Ruben Dias. Kerem çok iyi girdin araya. Cenk. Hocam bak yapay zeka müdahaleleri bunlar ha. Aha tamam çok iyi Kerem. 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 Hadi be. Hocam vallahi bir tuhaflıklar oluyor ya. Bak samimi söylüyorum tuhaflık oluyor. Rui Patricio başlattı Ruben Dias. Diaz gönderdi ileriye doğru. Orkun gir. Çok iyisin Orkun. Şimdi Kerem aldı. Kerem dön. Bırak şimdi. Kerem ah. Bas bas Kerem. Bas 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 bas. Ruben Dias. Ruben Dias. Kerem girdi araya çok iyi. Kerem Aktürkoğlu. Cenk'in önüne bıraktı. Cenk! Ya Cenk ya. Olmuyor hocam olmuyor. Geçemiyoruz Patricio'yu bugün. Puan kaybetmek sinirimi bozuyor. Hakan Çalhanoğlu sert ve etkili bir orta istiyorum. Olur bu olur. Kerem vur kafayı vuramadı. Orkun. Orkun öyle bir top kontrolü yaptı ki ben bile anlayamadım yani ne yapmaya çalıştığını. Dur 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 dur. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bak orada Ronaldo'yu takip ediyorum Mert Müldür'le. Çağlar'la geldim. Ya Çağlar ya. Harbiden yani savunmada SOS veriyorsun şu an ya. Çok etkili ve seri paslaşıyorlar. Yapma. Yapmayın, yapmayın. Acil değişiklik hocam. Heh, maç gidiyor. Maç gidiyor hocam. Hocam Cengiz Ünder hiç iyi oynamadı bugün. Çıkart abi. Onun yerine kim girer? İrfan var, Barış Alper var. Bir Barış Alper'i sağa alalım. Bartu'yu alalım. Bertu. Bertu mu? Bartu muydu? Bertu galiba. Tamam Bertu. Çift santrafora dönelim hocam. Mert Günok gönderdiği ileri dakikalar 66 hocam. Bertu birazcık senin yıpratmanı istiyorum. Sende iyi fizik var. Yıprat oraları Bertu. Hadi bakalım. Şimdi Ronaldo aldı. Dikkat. Mert Müldür karşısında anam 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 anam. Aferin Çağlar. Adamsın Çağlar. İşte senden bunları bekliyorum. Yani çok iyi pas bu. Kerem. Kerem'den kötü pas. Moutinho. Ronaldo. Salih yanında. Şimdi Mert Müldür. Mert zorla Mert. Allah Mert zorla dedim. Çalım yedemedim. Bir daha. Bir daha Mert. Evet iki kişi maşallah alamadılar. Helal olsun vallahi. Abdülkerim aferin. Ronaldo'nun önüne dikkat Hakan kapat. Kapat kapat. Soluna çekecek. Sola koş çünkü. Aferin Abdülkerim. Giden topa kafa attı helal olsun. Uzaklaştır Hakan da. Herifin önüne düştü. Helal olsun Hakan. İşte bu ya. Hadi Bertu. Gönder şimdi. Barış Alper. Koş ona Barış Alper. Yürü ona Barış Alper. Barış Alper aldı. Barış Alper gidiyor. Barış Alper sağ kanatta. Ceza alanına girdi Barış Alper. Bertu'yu gördüm. Onu gördüm. Onu gördüm onu. Dur Cenk. Tamam Cenk çok iyisin. Bekle. Bekle bekle bekle. Dön dön sakin. Şimdi döndü. Kerem aldı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem savunma. Abi olmuyor ya. Hakan kullanıyor korneri, dakikalar 74. Hakan Çalhanoğlu yaptı ortayı içeriye. Bertu var orada. Bertu uzunsun sen, vur. Tamam Barış Alper vur. Lan oğlum vurun. Koş Ruben. Ruben diyorum, Salih koş. Ya of. Çağlar uç. Çağlar. Çağlar vallahi kötüsün. O kadar söylüyorum sadece. Gerisini sen anla.
Bruno Fernandes kapat kapat. Pas yollarını kapat. Pas yollarını kapat. Pas yollarını kapat. Ferdi ile iyi kapattım. Şimdi offside. <laughs> Çok iyi oldu. Dur dur oğlum, gülme, ne gülüyorsun? Bernardo. Bernardo, Abdülkerim, Mert. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Şimdi Bartu. Gör solu. Çok iyi gördü Kerem'i. Hadi Kerem yürü. Kerem Aktürkoğlu. Ruben Dias geldi. Çek Ruben Dias'tan, çok iyi çektin. Şimdi gör sağ kanadı. Barış Alper'i. Barış Alper Cenk'i gör. Cenk al. Cenk plase vur. Direkten dönme. Dönme direkten. Dönme direkten. Vicdansız. <laughs> Ya dönme ya. Kapatın çocuklar. Hayır. Çok, çok iyi. Mert Müldür çok iyi. Şimdi Bartu. Bartu ver pası, çok iyi Kerem. Dokun ona Kerem. Cenk dokun. Cenk sıyrıl. Bartu koş. Ulan top oyalıyor var ya, şu an yaptıkları şey topu oyalamak, süreye geçirmek ya. Süreye geçmek. Abdülkerim kapat. Kapat kapat. Çok iyisiniz. Bir daha kapat. Helal olsun. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım hocam. Free kick vermiş. Mert Günok şurayı kapat. Yemeyiz Allah'ın izniyle. Şimdi tekrar geri yerine gel. Tamam, korner. Hakan yorulmuş. Hakan'ın yerine hocam Yusuf Yazıcı'yı alıyorum. Son hamlemiz de bu olsun. Hakan yoruldu orada. Bize birazcık daha dinamik adam lazım. Barış Alper şöyle gel. Dakikalar 87. Hadi hocam. Hadi hocam. Geldi orta içeri Andre Silva. Çağlar sakın. Çağlar sektirmesen olmuyor muydu ya? William Carvalho. William. Salih Özcan. Kapat. Adamsın Salih. Dokun. Tamam, çok iyi dokundun. Bertu gönder. Çok güzel Yusuf. İndir onu Yusuf. Çok iyi indirdi Barış Alper'in önüne. Yürü Barış Alper. Barış Alper gidiyor. Barış Alper. Pepe karşısında. Barış Alper ortaya döndü. Yusuf Yazıcı aldı. Yusuf sola bıraktı. Çok iyi bıraktı. Kerem Aktürkoğlu'nun önüne bıraktı. Kerem çevir. Cenk olmadı. Bir daha indir Cenk. Bertu ya. Bertu ya. Hayır ya. İşte bak pasla başlıyorlar. Görüyor musun ya şu olanı ya? Vallahi var ya. Ferdi indir. Gözünü seveyim Ferdi indir. Ferdi indir. Hadi Kerem. Hadi Kerem. Kerem. Cenk. Bertu. Top arıyorum Bertu ya. Ya bitti ya. Hayır abi ya. Abi tek kale oynadık. Ne pozisyonlar kaçırdık. Gitti Andre Silva bir tane attı. İşler değişti. Açın adamı Andre Silva. Bu videodan bu kadar olsun. İlk bölümü bu şekilde geçiriyoruz. Her bölüm bir maç olacak ve bakalım neler yapacağız. Bu videodan bu kadar olsun. Serimizin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.